Yeni bir Clash of Clans videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o çok istenen e, kışkırtma videosuyla karşınızdayım. E, şu an e, sınıftan bir arkadaşıma kışkırtma çekeceğim. Hatta sesli bir şekilde konuşacağız birazdan. Hatta şu an hatta ben sessiz aldım. Şu an beni duymuyor. E, var ya, aşırı derecede yani hemen sinir oluyor zaten. E, birazdan göreceksiniz. E, e, dedim gel video çekeceğiz, mücadele falan atarız dedim. Geldi şimdi video çekmeye. E, güzel bir kışkırtma yapacağım. E, emin olun, hemen şöyle hatta sesini de açıyorum. Yani ama bildiğiniz var yani. Sinir krizine sokacağım bebeği. Şimdi iyi izleyin. Alo.
He.
Şimdi kanka şöyle yapıyoruz. Bak şimdi kendini tanıtıyorsun sen ilk.
Ne?
İlk sen kendini tanıtacaksın, tamam mı?
Ya beni karıştırma ya.
Tamam bak de ki. E, ismim Adem, boyum bir on.
Ya,
<laughs> Tamam tamam bak de ki. İsmim Adem. E, yaşını abartabilirsin. Boyunu da abart, tamam mı?
ya beni karıştırma bak, ben o işlere girmeyi istemiyorum ya.
Tamam tamam çok kısa çok kısa. Yani çok kısa. Hadi. Başla.
Ya ben yapamam. Ben yapamam böyle şey.
Ya çok kısa kanka, hadi bak vallahi ya. Of.
Ne diyeyim, herkese selamünaleyküm mü?
<laughs> Hayır. De ki bak. E, ismim Adem. Yaşını söyle, boyunu söyle. Biraz abartabilirsin ama tabii. Hadi baş, başla.
Ee, ya daha kapat. Yapamam.
<laughs> Kanka hadi lütfen bir kere.
Ee, herkese selam. Benim adım Adem. Boyum bir beş.
<laughs> Yalan söyleme, boyun bir yetmiş senin ya.
Ya beş santim attım kafadan, çok mu?
<laughs> Tamam baştan hadi.
Ya bak böyle yapacaklar. Baba arkadaşımız var seninle.
Hadi.
Dur başlıyorum. Herkese selam. Benim adım Adem. Boyum bir yetmiş.
<laughs> Pardon. Dur baştan.
Ya ben yapamam bak sen böyle yaparsan.
Tamam tamam.
Üf, Yiğit ya.
Hadi.
Herkese selam. İsmim Adem.
Adem bir şey soracağım kanka.
Heh.
Tamam baştan bir şey, bir kapı çaldı.
Bak Yiğit.
<laughs> Tamam.
Ya benim uğraştırma, ben girmem böyle şeylere, yeter ya.
Kankacığım rica ediyorum, alo.
Ya alosu.
Tamam. E, de ismim Adem. E, anne adı, baba adı, T C kimlik numaranı falan söyle.
Ya Yiğit ya. Tamam ben, ben söylediğimi söylüyorum, bir kere yaparım, sus.
Tamam ama yani olmazsa baştan deneyelim, güzel olsun hadi.
Tamam.
Herkese selam, benim adım Adem.
Beni mi çağırdın anne? Ha tamam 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 pardon, annem bir bağırdı sandım da.
Ne lan?
Hazır mısın?
Değilim.
Hadi.
Herkese selam, benim adım Adem. on beş yaşındayım. on altı Aa!
<laughs> Sen gibi söyleyeceksin işte.
Ya sen sorsan söylerim. Ben böyle şeyler yapınca söyleyemiyorum.
Hadi başla.
Hadi başla. Herkese selam, benim adım Adem. on beş yaşındayım.
Ya şu kapıyı bir kapatın ya. Baştan.
Ne?
Baştan.
Herkese selam, benim adım Adem. on beş yaşındayım. onuncu sınıf öğrencisiyim. Bu kadar.
Kanka öksürdüm ya, kusura bakma.
Kapatıyorum telefonu, hadi bay bay.
Dur dur öksürdüm kanka, alo dur.
Yo ben yapamam. Yeter artık.
Tamam tamam ben sana soracağım, dur gitme.
Beni uğraştırıp duruyorsun.
Tamam tamam. Ya dur ya.
Ya ben böyle şeyler yapamıyorum.
Tamam tamam sakinsin. Şimdi soruyorum sana ben.
Evet.
Evet öncelikle hoş geldin Adem.
Hoş bulduk.
Ee, köyün nasıl bu kadar kötü yaptın bir anlatır mısın biraz?
Yani köyüm zaten oyun oynamıyorum. Yapan da sensin köyü.
<laughs> Ee,
Yani öyle ben çok girmiyorum arada canım sıkıldıkça.
e ben sana gülüyorum ama.
Yiğit.
<laughs> Tamam tamam. Oğlum niye sinirlendin, bir sakin ol lan.
Düzgündür o zaman.
Tamam hadi başlıyorum. Evet hoş geldin Adem.
Hoş bulduk.
Ee, babanın ismi neydi ilk olarak?
Ah. Sen benim babamın için ne yapacaksın?
Kanka takipçiler merak ediyor senin babanın ismini.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ya takipçilerimi tanımam.
<laughs> Ya küfür etme işte Allah'ım. Tamam başlıyorum.
Tamam.
T C kimlik numarasının son iki hanesini söyler misin? <laughs> Ya Allah'ım. Tamam bak ama insan gibi video çekiyoruz kanka, başlatma ama şimdi ya.
Tamam sen söyle, ben sen sor ben söyleyeyim.
Ya o komik değil oğlum.
Sen
La video çekiyoruz bir sus lan, alo Allah'ım.
ne diyeyim oğlum ben ya?
Ya iç- içinden ne geliyorsa söyle hadi çabuk.
Ay, ay. Başlıyorum.
Başla.
Herkese selam arkadaşlar.
Efendim anne.
Ben Adem. on beş yaşındayım.
Ben de Yiğit.
onuncu sınıf öğrencisiyim.
on beş yaşında mısın?
Yiğit'le okuldan arkadaşız.
on beş yaşında mısın?
Evet on beş yaşındayım arkadaşım.
Kanka yalan söyleme, baştan gir şu videoya.
on beş yaşındayım. on beş yaşındayım.
<laughs> Tamam hadi baştan gir.
Bak ben ben çıkıyorum.
Tamam kanka bak sakin olur musun be?
Olamam.
Hadi seni şuraya çağırdım insan gibi video çekmeye.
Ben ben çekiyorum zaten, sen ağlıyorsun.
Tamam hadi insan gibi gir baştan. Şu köyün haline bak zaten.
Neyini beğenmiyorsun? Sen yaptın köpek. Dediğimi yap.
Tamam başlıyorum.
Başla.
Öncelikle hoş geldin Adem. Ya insan bir selamünaleyküm der oğlum ya.
Hoş bulduk.
Of.
Ya o zaman sen selamünaleyküm de ben de aleykümselam diyeyim ya.
Selamünaleyküm Adem.
Aleykümselam Yiğit'ciğim.
Ya senle var ya video çekeceğiz dedik.
Ben ne yapıyorum?
Ya diyeceksin ki insan gibi. E, hoş geldiniz arkadaşlar. İşte ben Adem. Yaşım falan bu işte. Sınıftan arkadaşız Yiğit'le falan filan, hadi çabuk.
Ben de aynısını dedim beş kere.
E, tamam ama yani hep bir şey oluyor hadi. Bu sefer olmayacak inşallah hadi.
Yiğit bu son.
Tamam.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
<laughs>
Ben çıkıyorum.
Tamam tamam. Dur dur dur. Kanka boğazım acıdı o yüzden kusura bakma baştan.
Evet ben çekiyorum ya.
Tamam tamam son son.
Adam gibi oyun oynayacaksak oynayak, yoksa ben çıkıyorum.
Tamam adam gibi harbi son. Hadi harbi son.
Bir daha yapmam.
Tamam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Adem, Yiğit'in okuldan arkadaşıyım.
Adem bir şey soracağım.
onuncu sınıfız.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Şey biraz daha resmi olursak daha iyi, hadi baştan.
Ne resmi arkadaşım?
Ya biz video çekiyoruz, hadi çabuk.
Ben
<laughs> Tamam hadi.
ya ne diyeyim?
Ya de ki e, ismim Adem.
E ben ne diyorum iki saattir?
E, boğazım falan acıyor, ne yapayım baştan.
Ağzını kurumuş boğazını.
<laughs> Tamam. Hadi çabuk. Bu arada ben buraları keseceğim abi, bir şey diyeyim mi sana?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hadi çabuk.
Lan Yiğit.
Efendim.
Sen bana kışkırtma mı çekiyorsun?
Nereden çıktı oğlum?
Bak cıvıtma ha.
E kanka insan gibi giremiyorsun ki. Yok işte ismim Adem. Yaşım on beş. Biz senin yaşını ne yapalım? Boyunu ne yapalım? Ben sana söyle dedim mi boyunu yaşını?
Allah'ım bu çocuk bana neyse şimdi bir şey derdim de. Tamam, selamünaleyküm. Benim adım Adem.
Aleykümselam. Ben de Yiğit. Ha pardon, videoya mı giriyorsun? Pardon. Pardon özür diliyorum. Pardon.
Şimdi...
<laughs> Hadi çabuk.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Adem. Bu yaşın okuldan arkadaşıyım.
<laughs> Oğlum insan gibi gir şu videoya ya.
onuncu sınıfa gidiyoruz. Teneffüslerde kara kız kesiyor. Ee, öğle aralarında kantinke. Kantine gideriz.
Sus alo.
Ne sus?
Hadi baştan gir şu videoya.
Tanıttım işte, bitti.
Yoksa ben sana gireceğim şimdi hadi.
Oğlum ne güzel tanıttım. Bütün yaptıklarınızı anlattım.
<laughs> Ya kendini tanıt diyorum ben. Biz senin ne yaptığını ne yapalım biz?
Ya şimdi var ya buradan bir yerini bir çakacağım sana.
Ben çıkıyorum, hadi Allah'a Allah'a
Tamam bir durur musun kanka? Tamam hadi ben soruyorum. Tamam tamam dur. Ben soruyorum. Sen de bak gülme ama insan gibi.
sor. Ben gülmüyorum ki.
Ben mi gülüyorum?
Evet.
Evet öncelikle hoş geldin Adem. Ya insan bir selam verir ya Allah'ım.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam. İsminiz neydi?
Adem.
E bundan, e, bundan bize ne peki? Adem bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Sen hayatında hiç video çektin mi? Yani bu rezil çünkü hani hiçbir şey yapmıyorsun. Anca konuşuyorsun boş boş. Tamamdır hadi başla.
Ne diyeceğiz?
Bak böyle ciğerden ama diyeceksin ki hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle hadi hadi böyle.
Tamam, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle hiçbir şey yapmıyoruz. Kendimizi tanıtacağız. Yiğit'ti.
Pardon. Kusura bakma kanka biraz boğazım acıyor da.
Bu boğazına var ya.
Yok seninle video falan çekilmez ya. Öksürüğün bitmiyor.
Tamam çekilmesin, hadi git bay bay, ben çıkıyorum.
X Tamam bir dakika bir, bir durur musun? Bir şey diyeceğim.
Şöyle.
Hayır insan gibi video çekeceğiz kanka yani. İnsan gibi çekiyorsak çekelim şunu.
Neyi?
Videoyu.
Yok.
Tamam sen bana saldır. Tamam bak şöyle yapalım. Sen bana saldır ben sana saldırayım.
Yok.
E ben sana gireyim o zaman. Tamam hadi son kez bak harbi son kez söyler misin şu giriş artık?
Tamam, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Adem. Yiğit'in okuldan arkadaşıyım. onuncu sınıf öğrencisi.
Kanka okuldan arkadaşım demene gerek yok biliyorlar zaten baştan.
Sana ne? Ben bunu demek istiyorum.
Tamam baştan.
İçimden geliyor.
Tamam. Ben için neyse. <laughs> Hadi hadi.
Selamünaleyküm, benim adım Cafer, boyum bir on.
Ya of oğlum. <laughs> İnsan gibi giriş videoya.
Tamam, sus. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Adem. onuncu sınıf öğrencisiyim. Yiğit'le aynı sınıftayız maalesef. Heh. Biliyorsunuz arkadaşlar, normal öğrenci hayatı ama. Bitti.
Kanka video on saniye mi olsun ne istiyorsun sen?
Ya sen sadece beni tanıtmak için mi video çekiyorsun? Ne yapıyorsun? Mal mısın?
Kanka hayır normal video çekeceğiz sen bir kendini tanıt videoya gireceğiz sonra. İnsan gibi söylüyorum videonun başlığını. Ee, sınıf arkadaşımla evet gerisini buluruz.
Tamam, sallıyorsun, sen beni kekliyorsun, ben çıkıyorum. Hadi işim gücüm.
Harbiden tamam harbiden keklemiyorum. Gel hadi gel harbiden çekelim gel bak gitme.
Çay içeceğim, çay içeceğim. Bir sana çekeyim ya, hadi gidelim ya, yatak ya, uykumuz geldi.
Saat on sen bu saatte mi uyuyorsun?
Yo, çay içeceğim.
Tamam sana tam son birkaç tane soru sorayım videoyu kapatalım o zaman. Zaten video çekemedik de.
Tamam. Tamam.
Ee, ben sana kaç kere...
Şimdi ben senin gelip burada
<laughs> Tamam tamamdır.
evdeyiz, bağırtırma beni.
Peki. Ee, tamam son bir sorum vardı.
Sor.
Ee, video söylemek istediğin bir şey var mı?
Sor lan.
Hadi kapatacağım videoyu. Yani bir şey çekemedim zaten de hadi.
Tamam söyleyeyim. Çok içimden gelen. Arkadaşlar Yiğit'in kanalına abone olmayın sakın. Tamam kes sesini. Arkadaşlar yazın şu garibana bir abone olun. Az ekmek parası çıksın şuna.
Kankacığım bak güzelce söyler misin? Ee, bu videomuz burada bitmiştir arkadaşlar.
Tamam kes. Arkadaşlar bu video burada bitmiştir.
<coughs> Anı.
Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanka çok özür diliyorum ya. Baştan.
Allah. Allah. Ya Resulallah. Evet arkadaşlar video burada bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ya anne bir durur musun?
Herkese iyi akşamlar.
Video çekiyoruz.
İyi geceler. Hadi Allah'a emanet. Bay bay.
Kanka annem odaya girdi son kez ya.
Tamam kardeşim hadi iyi geceler.
Kanka alo bir dur kanka, olmadı ki ama lütfen.
Yok yeter, yalanlar yenmez.
Tamam bir kere daha çek, e, çekelim, on lira vereceğim hadi okulda.
Ye İban'dan at, İban'dan at benim.
Atacağım ben sana, atacağım. Atacağım ben sana. Çek.
Yok olmaz, yeter artık, benim kriterlerim var.
Kanka bak benim köyde bir tane okçu kraliçe var biliyor musun? elli dört seviye. Bir de büyük korucu var bak. Baksana köyüne bak.
Ya tamam hadi ben gidiyorum.
Bak köyüne bakıyorum, köyüne bakıyorum.
İyi akşamlar arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun, bay bay.
Bak şimdi oyuna bakar mısın be? Oyuna bakar mısın?
Ya ne ne?
Oyunda mısın şu an?
Evet.
İyi bak şimdi. Baktım oyuna şimdi mesaj mesaj kutusuna gir.
Ben çıktım, kapattım.
Evet arkadaşlar bu videomuz böyle olsun. Ee, yani bence eğlenceli oldu. <laughs> Bayağı da bir güldük. Ee, tabii yani küfür olan yerlere çok küfür ediyor biraz. Oraları keserim ben. Yani kesmem de sansürlerim, böyle dığı ses koyarım falan. Bir tık bu arada artık e, bozuldu. Yani çıktı artık. Direkt kapattı suratıma. Neyse ben bunu gönlünü alırım bir şekilde. Ee, bu tür videoların devamı için videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. İşte bir dahaki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.